Sık sorulan sorulardan biri de devlet eski bakanı mı denmeli, eski devlet bakanı mı denmeli oluyor. Bu soruyu şu şekilde cevaplayalım. Türkçe kurala göre belirtili isim tamlamalarının hem tamlayanı hem de tamlananı sıfat alabilir. Örneğin eski kapının kolu dediğimizde kapının eski olduğunu anlarız. Kapının eski kolu dediğimizde ise kapı kolunun eski olduğunu anlarız. Belirtili isim tamlamalarında hem tamlayan hem de tamlanan sıfat alabiliyor gördüğünüz gibi. Kırmızı kar ayakkabısı dendiğinde karın kırmızı olduğunu anlamıyoruz. Belirtisiz isim tamlamalarında tamlayan ve tamlanan arasına sıfat girmez. Kar kırmızı ayakkabısı diyemiyoruz. Masa çiçekli örtüsü diyemiyoruz. Bunu diyemeyeceğimiz gibi devlet eski bakanı da diyemeyiz.